Vergi levhası sorgulama işlemi hem E-Devlet üzerinden hem de Gelir İdaresi Başkanlığı'nın interaktif vergi dairesi üzerinden gerçekleştirilmektedir. İlk defa vergi levhası Gelir İdare Başkanlığı'nın web sitesinden alınır. Web sitesinin sorgulama ekranında bulunan vergi levhası oluşturma ekranına tıklayarak giriş yapın. Gelir vergisi ya da kurumlar vergisi levhası için gerekli bilgileri doldurduktan sonra vergi levhası talebinde bulunulur. Vergi levhası oluşturmak için son 3 yıla ait olmak şartıyla vergi tarhı giriş yapılır. Peki şahıs vergisi levhası nasıl çıkartılır? Serbest meslek sahibi kişiler için de vergi levhası oluşturulur. Şahısların vergi levhası işlemlerinin de aynı şekilde GİB web sitesi üzerinden yürütülmektedir. Aynı şekilde gerekli bilgi ve belgelerin siteye eklenmesi ile vergi levhası oluşturma talebinde bulunulabilir. Vergi levhası için gerekli belgelerin ücretleriyle birlikte vergi levhası ücreti yaklaşık olarak 600 ile 650 TL arasında değişiklik gösterebilir.